Anlamayacak aptallar var. Her bir derdi kendim çözdüm hep, başkasından hiç yardım almak ben. Bir kere izin verdim beni üzmene. Göz yumamam boş boş sözlere.
Ben yemeğe
Gülerken yüzüme, inandım da sözüne. Sana ne olur gitme de. Tenini geceleri arıyor, olmuyor. Aşkı bensiz arıyor.
Beni tehdit para fareleriyle ilişkimi kestim.
Olurum sana zehir, olurum sana.
Bir dakika bir durdursana. Arkadaşlar, Sueda'yı sevenler hepsini yapsın. Yani hepsini derken beğenme, abone falan hepsini yapsın. Zortlak'ı sevenler yalnız. <laughs>
Zeynep Sude Oktay.
Tamam ya. İşte o Zoktay'ı sevenler de hiçbir şey yapmasın. Boş geçsin.
Be.
<laughs> Sana ne?
Kaçma kovalamam. Senin gibisini çok.
La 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 bebiş la la la. Darlama beni, darlama.
Deluxe albümünün şarkı listesini görmüşsünüzdür. Manifestival albümünden kopamıyoruz diyenler için albümün genişletilmiş hali 5 Eylül'de
Şuna bak, yırtık gibi.
Sueda.
He tamam, yırtık değilmiş.
Tüm sanatçılar 6 Eylül'de Küçük Çiftlik Park'ta bizimle birlikte sahnede olacaklar. Tango, Arem Arman, iBeats ve Zeki
Ne diyor be? Arem Arman falan filan. Bu hangisi?
Bilmem.
Hatta bu dört şarkının sahnede
Aa, bu Zortlak. Tamam Zoktay.
Sus.
Küçük Çiftlik Park Deluxe Day bu yılın tek olan konseri olacak.
Bu kim, Esin mi?
Sus, sessiz ol.
Hepinizi bekliyoruz.
Ya bilmiyorum ki ben.
Deluxe albümünün şarkı listesi.
Haydi görüşürüz.